Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neye oynuyoruz? He, Among Us. Evet, yazdığım gibi oynuyoruz. Yüklemedi oğlum ya. Bu arada oyunumuza başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Size kendi karakterimi göstereceğim. Böyle bir karakterim var. Ama ben öyle bir karakter yapıyorum ki önceden. 4 kere peş peşe imposter çıktım. O yüzden o karakteri bir daha yapacağım. Ehe. Şu renk de bu. Bak, bu karakterle 4 kere üst üste peş peşe imposter çıkmıştım. Yemin ederim. 4 olmasa bile 3. Yani o kadar. O kadar şanslı. Şimdi find game. Bulalım be. Ben şu 12 kişiliğe gireceğim. Fullmüş. Ne ara full oldu? O zaman şu 10 kişilik task doldu. Dur. <gasps> Oğlum bir anda kimsenin şeyi yoktu. Kıyafeti. Kafa ne oğlum? Şapka işte. Bum balakaka. <laughs> Başlıyor. Başlıyor. Oyun. Başlıyor. Oyunu. Başlıyor oyunumuz. Başladı oyunumuz. Başlasın. Abapiro. Hadi impostor. Ya bari normal. Ya niye normal crewmate'im? Şimdi bakalım neler varmış. Tamam, burada var bir tane. Oğlum daha görev yapamadık. Abum balakaka. Konuşalım. Tövbe tövbe. Küfür ediyor. Kuzenimin yazdığı şeyi yazacağım lan, bakayım var mıymış. Yoktur da. Yesene oğlum. Abum balakaka. Şimdi ben sarı dur lan. Kardeşim ben sarıya vereceğim. Ya da kendime ver. Şimdi Leo. Aa, Leo'ya bakın en alt sağda. O nasıl? O nasıl şeyler? Şey diyor. Abu malakaka. Oha, ben 9 seviyeyim. Oyundaki en az 2. Wow.
En az üçüncüyüm ha, tamam. Ya kafam karıştı. Ulan bu kadar niye? Arkadaşlar süre bitince ben başlatayım videoyu. Arkadaşlar oyundan attı böyle adamların ben. Dedim bir tane. Ghost. Hani kahverengi yok değil mi? Vurmayayım ha. Vuracağım ha zaten. Ulan <laughs> bu ne lan? Ana bunun şeyine bakın gözüne. Error. 404 error. Başlayınca ben başlatırım videoyu. Tananina bir düzgün oynayamadık oyunu ya. Videonun çoğu zaten oylamada geç. Track. Oo, track. On track. Ne ki bu? Abi ben anlamadım. Burada başka görev var mı? Yok. Girebiliyor mu lan bunun? Yok, giremiyor. Uy, şimdi. Mesela geri geldi. Şöyle shelf'da burada bir görev varmış benim. Yokmuş benim. Neredeymiş görevim benim? La oylama başladı. Ben Tami'den şüpheleniyorum. Ya da Bıbıcı. Bıbıcı. Bıbıcı'ya verdim, Bıbıcı'ya. E? I have trash mı? Abum balakaka. Oğlum bu niye çok uzun sürüyor? Oylama. Oha oha oha, ne diyor? Abum balakaka. No one has affected. Skip it. Two imposters remain. Ha, sürekli birisini trackleyebiliyorum. Bunu trackleyeyim o zaman. Aha. Şimdi benim nerede görev vardı orada? Bak ha şey burada. Yanlış yere gitmişim lan ben. Task completed. Sonra orada var. Evet orada var. Espriler, espriler. Bitmez. Öldüm. Uf, tamam. Öldüm sandım ya. Sonra nerede görev var? Weapons. Weapons'ı kap. Ha. Öldüm. Download. My tablet. Öleceğim kesin. Aşağıda biri var. Geldi, öldüm.
I am dava. Ah be. Pi. Oğlum mormuş imposter. Yazacağım şimdi. Purple. Tamam. Aa? Ha doğru. Oğlum o kadar güncelleme geldi ki Among Us'a. Ha, unuttum lan ölünce yazamadığımızı. Doğru, zaten ölünce yazabilseydik şey olurdu. Katilin kimin olduğunu bilirdik. Böyle şeyler kazanırdı. Neydi? Ya crewmate'ler, masumlar. I'm in navigation. Maybe you to purple. Evet evet. Purple. Purple. Purple lan purple. Tami haklı. Ama May ben AFK'yım yazıyor. Yani ben AFK yaz. Tövbe. Yani ismi ben. Yani ismi M E. Heh, tamam, sonunda oldu. M ben. Şu Bebeto'nun ismi nerede ya? Açamanda. Açamanda. Açarmandaymış. <laughs> Açarmanda. Amanda, Amanda. Oğlum! Vallahi kardeş ben kendim bu oluşturdum. Wow. Wow. Ne oluyor? Ne oluyor? Oyun kasıyor. Ne oluyor? Karakterimizi değiştirelim. Ben bir karakter yapmıştım. Onda da yapılıyordum. Yani şimdi. O da bu karakter. Gugu gaga. Gugu gaga. Yine her şey aynı ama. Siyahlı bir karakter mi yapsam? Ama bu sefer siyah yapacağım. Siyah bu mu? Bu. Bu. Şapka. Şabalak. Bu. Oya ben %100 imposterım bu sefer. Bu mu olsa? Bu mu olsa? Bilemedim şimdi bak. Bu tekli. Bu ikili. Tamam, ikili daha güzel. Ehe. Oğlum.
<gasps> Core settings. Normal rol olsun. Game settings. Imposter. Play speed. Bu ne? What is? Voting time. Biraz az olsun la. Bu kadar da az değil be. 60 bir dakika olsun. Ya da 45 saniye. 3. E şaka lan şaka, dur dur dur, cool down. 10. Kırmızıdan player speed. Climate vision. O ne lan? Wow. Harita. Skill. Lan 3 değil. Biri geldi mi? Biri gelmemiş. Oh no, ben çıkacağım. Ben çıkacağım. Allah, oyunda oynanmıyor be kardeş. Abi Türkçe yok mu ya? Odur. A. Bir saniye yapsam bir saniye. Yok. Çing tang hangi. Olmadı. İlla English olacak. English. Bak 10 kişilik mesela. 10 kişiliğe girilir. Güzel çünkü. Hayır, siyah alınmış. Kahverengi. Kahverengi. Hemen. Hah. Bok. <laughs> Bok. Öyle deyince biraz ayıp oldu. Tamam, ben uğurlu karakterimi yaptım. 2 1. Koşturuyor bizim oğlumuz. Katil. Token Filiz. Normal. Kill and sabotage. Şimdi. Lan map açılınca dur dur weapons. Weapons'ta benim neyim var? Admin'de ne var? Shield'da ne var? Ha bu şeylerin yerini gösteriyor. Ventlerin, anladım.
Kapatamıyorum. Lan oraya gidiyormuşuz. Anlamasınlar. Yapıyormuş gibi yapayım da. Arkadaşlar çıldıracağım artık. İmpostor oluyorum atıyor. Crewmate oluyorum atıyor. Bence çekmeyen bu videoyu. Nasıl fikir? Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Among Us dum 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 dum.